Ben Dilek İmamoğlu olarak buradan size söz veriyorum. Asla yılmayacağız. Asla pes etmeyeceğiz. Birbirimize kenetlenerek, çoğalarak yolumuza pes etmeden devam edeceğiz. Güzel vatanımıza, atamızın bize emanet ettiği güzel cumhuriyetimize el ele verip birlikte sahip çıkacağız. Hepinizden ricam, hepinizden rica ediyorum. Bu büyük kumpas operasyonumuzda yanımızda olun. Her zaman birlikte olmaya devam edelim. Alnımız ak, başımız dik. Kabullenmiyoruz. Bunca suçu, bunca suçlamaları, adaletsizlikleri, hukuksuzlukları kabullenmiyoruz.